Bu videoda size Microsoft Teams ile canlı yayına nasıl katılacağınızı anlatmaya çalışacağım. Biz bütün sınıflara program gönderdik. Yani bir çocuğun programında hangi ders yazıyorsa o kanala girmesi gerekiyor. Bizim örneğimizde saat 9'da matematik dersimiz olsun. Sabah 9'da kalktım ben. Microsoft Teams'i açacağım. Şuradan açalım. Microsoft Teams'i açıyorum. Burada bakıyorum derslerim görünüyor. Canlı yayın sembolü varsa zaten hoca dersi başlatmıştır. Eğer yoksa genel tarafına, yani genel yazan, bakın matematiğin altında, 6D matematiğin altında genel yazan bölüme giriyorum. Burada bekliyorum. Telegram'dan ya da WhatsApp'tan da hocama ulaşıyorum. Ya hocam ders başladı mı vesaire. Ya da hoca oradan yazdıysa takip ediyorsunuz. Gruplarda da çok gereksiz yere yazışmamanızı tavsiye ediyorum. Baktım canlı yayın açılmış. Bakın burada katıl diyor. Katıla basıyorum. Buradan işte kameramı ya da sesimi açmam gerekiyorsa açıyorum. Öğretmeniniz nasıl tavsiye ediyorsa ben kendi öğrencilerime kamera açmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yayın kalitesini de bozuyor. Ne kadar kamera olursa o kadar seste şurada burada donmalar olabiliyor. Şimdi katılıyorum. Evet, öğretmenimizin yayınına girdik. Öğretmenimiz eğer açtıysa ekranını doğrudan görüyoruz. Bu alt ekranda da bakın orada mikrofon, işte hoparlör, istersek el kaldır seçeneklerini de görüyoruz orada. Bu şekilde canlı yayına bağlanmış oluyoruz. Ekranı küçülttüğümüzde yazışma alanı geliyor. Eğer öğretmeniniz kapatmadıysa. Bu yazışma alanını maalesef öğrencilerin doğru dürüst kullanmaması sebebiyle engelleyebiliyoruz. Öğretmenleriniz kapatabilir yani. Bu şekilde canlı derse bağlanmış oluyorsunuz. Kapattım. Tekrardan girmek istiyorsam ne yapacağım? Yine geliyorum bakın ana ekrana. Buradaki menülerden kontrol edebilirsiniz. Ekiplerdeyim şu anda. Etkinlik, bakın etkinlik, sohbet, ekipler, takvim vesaire diye gidiyor. Biz ekiplerden giriyoruz buraya. Ekiplerde genele tıkladım. Genelde bakın toplantı hala devam ediyor. Yine katıl diyorum. Hani hattan koptum, internetim koptu vesaire. Şimdi katıl diyorum. Bazı öğretmenleriniz lobiyi aktif etmiş olabilir. Lobiyi aktif etme sebebi de şu. Öğrencilerin bazı durumlarda önceden tanımlanmış derslere erken girmesini önlemek için yapılıyor bu. Öğretmeninize düzgün bir şekilde ulaşırsanız lobiden sizi derse alacaktır. Fakat gidip de yanlış derse girmeyin. Vaktinde olması gereken dersiniz neyse ona katılacaksınız.